Süper Güç'ten hepinize merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, kanalımız yoğun şikayet altında. Önerilerimiz kapandı ve bunu engellemek sizlerin elinde. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmanızı, videolarımızı beğenip nokta bile olsa yorum yapmanızı rica edeceğiz. Zor zamanlarda bizlere verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. İngilizler açıkladı. Türkiye dünyada küme düşecek. Çin iki bin yirmi sekizde A B D'yi geçecek. Değerli izleyenler, Londra merkezli yayımlanan Yıllık Dünya Ekonomi Ligi tablosu raporunda ilginç açıklamalar yer aldı. Çin'in koronavirüsü pandemisini daha iyi yönetmesi sayesinde ekonomisinin diğer büyük ekonomilere göre daha hızlı toparlanacağını belirten raporda, Çin ekonomisinin büyüklüğünün daha önceki tahminlerin aksine iki bin otuz üçte değil iki bin yirmi sekizde A B D'yi geçeceği öngörüsü yer aldı. Raporda uzun süre dünyanın on yedinci ekonomisi olan Türkiye'nin de iki bin yirmide yirminci sıraya, iki bin yirmi birde yirmi ikinci sıraya gerileceği belirtildi. Türkiye'nin büyük stratejik ve jeopolitik öneme sahip olduğu ancak iki bin on sekizin ardından iki bin yirmide de kur krizi yaşadığını belirten raporda, artan enflasyon ve siyasi iktidarsızlığın ülkenin kur ve borç krizine katkıda bulunacağı ifade edildi. Türkiye'nin orta ve uzun vadeli ekonomik görünümünde dış politikanın belirgin bir rolü olmasının muhtemel olduğunu öne süren rapor, A B D'de başkanlık koltuğuna Donald Trump yerine Joe Biden'in oturmasının Türkiye'ye karşı yaptırım olasılığını artırdığı vurgulandı. Raporda ayrıca Türkiye'nin demokrasi ve insan hakları siciline dair sorgulamaların da uluslararası toplumdan tepkileri artırabileceği ve bunun da ekonomik sonuçlar olabileceği belirtildi.